Evet, herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yedi model Nissan Navara dört çarpı dört aracım. Ee, bugün yolda kaldım. Akşam saat sekiz gibiydi. Ee, birkaç arkadaşı aradım. Tamirci. Bazı yollar gösterdiler ama gösterdikleri yollarla çözemedim. Biraz dağ başındayım. Şu an pek bir şey görünmüyordur belki ama <clears throat> gece saat şu an evet iki yirmi bir. İşte saat sekizden beri uğraşıyorum. Ee, acaba neredendir diye aşağıya şanzımana giden vites halatını kontrol ettim. Ee, herhangi bir şey yok. Aracın sıkıntısı şu: hiçbir şekilde e, vites topuzu oynamıyor. Böyle parkta kaldı. Uzun araştırmalar sonucu burayı söktüm. Şöyle bunu çıkardım. Sonra fark ettim ki şurada vites topuzunun altında şanzımana giden halatın koptuğunu gördüm. Halat da şu. Oynatıyorum bu. Bunun ucunda bir tane klips var. Muhtemelen bu klips kırılmış. Tabii nerede olduğunu göremiyorum. Bu klips kırılmış ve vites şu an boşta. Gördüğünüz şu oynattığım bu parça e, vitesin geçişlerini sağlıyor. Yani e, şanzımanla e, vites topuzunun arasındaki bağlantı. <clears throat> Bunun klipsi kırılmış ve araç hiçbir şekilde yerinden oynamadı. Şimdi bunu elimde herhangi bir malzeme olmadığı için yapamıyorum ama bir şeyler uydurup bunu buradan böyle buraya sola doğru, şoför mahalline doğru baskı yapıp bu şekilde ve araya bir parça sıkıştırıp en azından tamirciye kadar gidebileceğim. Yani başınıza gelirse ilk önce bunu kontrol edin. Bu her otomatik araçta böyle midir? İllaki değildir. Ama dediğim gibi benim aracım Nissan Navara iki bin yedi model dört çarpı dört ve Şöyle tekrardan göstereyim. Bakın şu parça. Şöyle bir halka var. Burada da vites topuzunun altında bir çıkıntı var. Oraya giriyor, kilitleniyor ve e, vitesin geçmesini sağlıyor. Yani en azından kendim buldum arızanın nerede olduğunu. Evet, buraya yarın bir şekilde bir parça uydurup bu problemi çözmüş olacağız inşallah.